Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok muhterem dinleyicilerim, kıymetli kardeşlerim, hepinizin mübarek Ramazan-ı şeriflerinizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah bu rahmet ve mağfiret ayını bizler için, ailemiz için, memleketimiz, milletimiz, alemi İslam için hayırlara vesile eylesin. Bugünkü sohbetimizde sizlerle ahirete iman konusunu ve ahirete imanın insana kazandırdıkları hususlar üzerinde duracağız inşallah. Yeryüzünde halife olarak var edilen insan bütün yaratıklardan üstün kılınmış şan ve şeref sahibi bir varlıktır. Cenab-ı Allah bu durumu İsra suresinin yetmişinci ayetinde şöyle ifade ediyor. Estaizu billah. Ve lekad kerremna beni Adem ve hamalnahum fil berri vel bahri ve razaknahum minet tayyibat ve faddalnahum ala kethirin mimmen halakna tefdila. Sadakallahul azim. Andolsun biz Adem oğluna şan, şeref ve nimetler verdik. Onları karada ve denizde taşıdık. Kendilerine güzel güzel rızıklar bahşettik ve onları yarattıklarımızın çoğundan üstün kıldık. Evet, insan Allah'a kulluk için yaratılmıştır, ibadet etmesi için yaratılmıştır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayeti, Zariyat suresinin elli altıncı ayeti kerimesi de bu hakikati bizlere hatırlatmaktadır. Ben cinleri ve insanları başka değil sırf bana kulluk, yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım. İlahi emaneti yüklenen bir varlıktır insan aynı zamanda. Bu hususta yine Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayeti kerimesinde İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali fe'ebeyne en yahmilnaha ve eşfaqne minha ve hamaleha'l insan innehu kâne zalûmen cehûlâ. Biz emaneti göklere, yerlere, dağlara teklif ettik ama onlar bunu yüklenmekten sakındılar, yüklenmek istemediler, korktular ve onu insan yüklendi. Kuşkusuz insan çok zalim, çok cahildir. Evet, emaneti yüklenen, yani sorumlu, akıl ve irade sahibi olan insanoğlu, dünyaya gelmeden de Allah'ın Rab oluşunu kabul ve tasdik etmiştir aynı zamanda.
Bu hususta yine Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde şöyle ifade edilir. Ve izâ ehazə rabbuke min beni Âdeme min zuhûrihim zürriyetehum ve eşhedehum alâ enfusihim elestu bi rabbikum kâlû belâ şehidnâ en tegûlû yevmel gıyâmeh inna kunnâ an hâzâ gâfilîn. Sadakallahul azîm. Rabbin Adem oğullarından, onların sırtlarından zürriyetlerini alıp bunları kendileri hakkındaki şu sözleşmeye şahit tutmuştur. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Elbette öyle. Evet, tanıklık ederiz dediler. Böyle yaptık ki kıyamet gününde bizim bundan haberimiz yoktu demeyesiniz diye. Evet, işte akıl ve vicdan sahibi, irade sahibi insanoğlu yeryüzüne halife olarak gönderilmiş, kendisine birçok nimetler bahşedilmiş, yerdeki ve gökteki bütün varlık onun emrine amade kılınmıştır. Yine din konusunda da kendisine rehberlik edecek insanlar içerisinden seçilmiş peygamberler gönderilmiş ve onlar vasıtasıyla kitaplar gönderilmiştir. Bu yönüyle bakıldığı zaman insanoğlunun şu fani dünya hayatında yok olup gittikten sonra her şeyin burada sonlanmasını düşünmek ve ahiret diye bir hayatın olmadığını iddia etmek hem akıl hem de vahiy ile örtüşmez, çelişir. Evet, ahiret nedir? Ahiret evvelin, ilkin, zıttı ve son manasındaki ahir kelimesinin de müennesidir. Kur'an-ı Kerim'de yüz on yerde bu kelime geçmektedir. Genellikle el yevmul ahir yani son gün, yine eddarul ahira ahiret yurdu, yine darul ahira son ikamet mahalli, en neş'etül ahira ikinci yaratılış, son hilkat anlamlarında bu tarzda Kur'an-ı Kerim'de yüz on yerde ahiret kavramı geçmektedir. Dünya ile karşılaştırmalı olarak zikredilir. Ayet, e, ahiret kelimesi Kur'an'da yalın olarak kullanıldığında da ahiret yurdu, eddarul ahire manasına da gelmektedir. Ahiret inancı en iptidai inanışlarda bile var olan bir inanıştır ve bütün e, dinlerde, düşünce sistemlerinde efendim mevcuttur. Yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman daha önce gönderilen peygamberlerden Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Yusuf, Hazreti Musa, Hazreti İsa başta olmak üzere birçok peygamberin ahirete imana vurgu yaptıkları ve ümmetlerine ahirete imanı telkin ettikleri bildirilmektedir. Ahirete iman ile Kur'an'a iman arasında sıkı bir ilişki olduğu da Kur'an'da ifade edilir. En'am suresinin doksan ikinci ayeti kerimesinde bu konuyla ilgili olarak Estaizu billah وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Sadakallahul azim. Ahirete iman edenler Kur'an'a da inanırlar. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ. Ona da, yani Kur'an'a da, ahirete iman edenler Kur'an'a da iman ederler. وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar namazlarını da korurlar, namazlarına da devam ederler. Kur'an-ı Kerim ahirete imana diğer ilahi kitaplardan çok daha fazla yer ayırmıştır. Konuyla ilgili ayetler bilhassa Mekke dönemindeki inen ayetlerde daha sık verildiğini görüyoruz. Ama bununla beraber Medine döneminde inen ayetlerde de yine ahirete iman konusu, Allah'a ve ahiret gününe iman birbiriyle peş peşe gelecek şekilde de birçok ayette geçmektedir. Dolayısıyla Kur'an ahirete iman konusunun çerçevesini çizdiği gibi konunun detaylarını da belirtmiştir. Bu konuyla ilgili olarak da ahiretin safhalarını, merhamelerini, e, merhamelerinde e, dile getirecek izahlar yapmıştır ki işte ba'th, yani öldükten sonra dirilme, işte sura üfürülmesi, haşir, hesap, mizan, sırat, cennet, cehennem, e, şefaat, bunlar hep Kur'an-ı Kerim'de e, ahiret e, ahvali ve ahiretin safhaları olarak e, geçmektedir. <clears throat> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ahirete imanı inanmamız gerekli olan esasların birisi olarak, imanın esaslarından birisi olarak hadislerde zikretmiştir. Meşhur Cibril hadisinde İman nedir sorusuna Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mel imanu diye Cibril'in sorusuna şöyle cevap vermiştir. En tu'mine billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Allah'a iman etmendir, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe iman etmektir ve bir de hayır ve şerriyle kadere iman etmektir diye Peygamber Efendimiz Cibril hadisinde e, ahiret imanını e, bu şekilde de yine zikretmiştir. Kur'an-ı Kerim'de müttaki kullardan bahsedilirken Onların gayba iman ettiklerinden, namazı dosdoğru kıldıklarından ve kendilerine verilen nimetlerden Allah yolunda infak ettiklerinden, hem Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirilene ve hem de daha önceki peygamberlere indirilen kitaba iman ettiklerinden bahsedilir ki Bakara suresinin Fatiha'dan sonra gelen ilk Kur'an'ın ikinci sayfasında bu esaslar bize ilk ayetlerde, Bakara suresinin ilk ayetlerinde şöyle ifade edilir. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar gayba inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar, kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda infak ederler. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Onlar yine sana indirilene ve senden önce indirilene de iman ederler. Ahirete de kesin olarak iman ederler, kesinlikle inanırlar. Ayrıca müminlerden yine bahsedilirken de Lokman suresinin dördüncü ayetinde bu hakikat yine tekrar edilir. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Onlar ki, o müminler ki namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler ve onlar ahirete de kesin olarak inanırlar. Evet, ahirete iman konusunda dikkat çeken hususlardan birisi de bu konunun Allah'la ve Allah'a imanla birlikte zikredilmesi. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde ahirete iman ile Allah'a iman arasında doğrudan bir bağ olduğunu görüyoruz. Bunun zıttı olarak da yani ahireti inkar edenlerin aslında Allah'ı da inkar etmiş olacakları hakikati de yine Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin otuz sekizinci, Ra'd suresinin beşinci ayetlerinde ifade edilmektedir. Ve in ta'ceb fe'acebun febeylul lehum e izâ kunna turaben e inna lefî halqin cedid ulaikellezîne keferû bi rabbihim. Evet, eğer şaşacaksan asıl şaşılacak olan şey onların biz toprak olunca yeniden mi yaratılacakmışız demeleridir, bu sözleridir. İşte onlar Rablerini inkar etmektedirler. Evet, bu ayette ahireti inkar edenin aslında Allah'ı da inkar etmiş olduğu açıkça ifade edilmektedir. Öyleyse ahirete iman dinimizin temel iman esaslarındandır ve ahirete iman direkt Allah'a imanla da irtibatlıdır. Bu hakikati ifade ettikten sonra ahiret inancının insana faydaları ve ahiret e, inancının insan hayatına yansımaları hususuna şöylece bir el atalım.
Öncelikle İslam akaidinin üç ana esasından birini teşkil eden ahiret inancı, yani Allah, peygamber ve ahirete iman, ki buna usulü selase e, denilir. Her şeyden önce insanda sorumluluk duygusunu meydana getirmekte ve bu yönüyle hem hukuki hem de ahlaki müeyyide olmaktadır. Ahirete iman eden bir kimse yapıp ettiklerinden Allah'ın huzurunda hesap vereceğine inandığı için dünyada sorumsuz bir şekilde davranmaz ve bu insanoğlunun sözüne, fiillerine, davranışlarına çeki düzen vermesini ve sorumlu bir birey olarak hareket etmesini sağlar. Ahirete imanın insana böyle bir faydası vardır. İnsanda sorumluluk duygusunu meydana getirir ve onu pekiştirir. İkinci olarak dünya hayatında insanın zorluklarla, haksızlıklarla mücadele ettiği halde bunları ortadan kaldıramadığı, neticede elem çektiği bir gerçektir. Mutlak adaletin tecelli edeceği, iyiliğin mükafatlandırılması için bütün engellerin ortadan kalkacağı ebediyet aleminin varlığına inanmak, insan için büyük bir teselli kaynağı ve yaşama sevincidir. Çünkü Peygamber Efendimiz bu konuda bir hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Kıyamet gününde tüm haklar sahiplerine verilecektir. Hatta boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hakkını alacağı gündür ahiret. İşte insanda adalet duygusu fıtridir. Dünyanın hiçbir yerinde, tarihin hiçbir döneminde adaletin sürekli olarak tecelli edip hakim olduğunu söylemek de mümkün değildir. Bazı şeyler var ki bunlar hep ahirete kalmaktadır. Hayatı boyunca birçok haksızlığa muhatap olan insan, hakkını tam olarak alabileceği bir zamanın özlemini çeker, hasretini duyar. İyi ile kötünün, zalim ile mazlumun, haklı ile haksızın tam olarak ayrılacağı bir günün, zamanın gelmesini ister. Bu da insanda ayrı bir e, adalet duygusu ve ayrı bir yaşama sevinci ve ayrı bir his oluşturmaktadır. Üçüncü olarak Cenab-ı Hak insanların atası olan Adem'i kendi eliyle yarattığını, ona ruhundan üflediğini ve onu meleklerin secdesine vesile kılıp yeryüzünde kendi halifesi tayin ettiğini Kur'an'ında beyan etmektedir. Bu manada Allah'tan gelen insanın fena bulmayıp yine ona dönmesi de kaçınılmaz bir hakikattir. Yaratılış hikmetini unutmayan ve insanlık şuurunu yitirmeyen kişinin ruhu bundan başka bir şeyle de tatmin olmaz. Evet, ahiret inancı Ebedi hayatı özleyen insan fıtratına işte bu manada bir kapı aralamakta ve onu tatmin etmektedir. İnsanın yaratılışına, kabiliyetlerine dikkat eden, onun ebedi bir alem için yaratıldığını anlayacaktır. Nasıl ki bir balina büyük bir balığı, bir balina büyük bir balığı küçük bir havuzda çırpınır bir vaziyette gören bir insan, o balığın o havuza ait olmadığını, okyanuslara ait olduğunu hemen anlarsa, işte insanoğlunun fıtratı, istidatları da başka bir yer için yaratıldığının açık delilidir. Evet, fani olan şu dünya hayatından sonra baki ve ebedi olan bir hayat olmalıdır ki insan orada ancak mutlu ve efendim müreffeh olur. Bu yönleriyle baktığımız zaman ahiret hayatı insana e, fıtratına uyumunu sağlar, insana yaşama ümidi verir ve hayatı kolaylaştırır, kötülükleri önler, insandaki adalet duygusunu tatmin eder, hayata anlam katar, sorumluluk duygusunu geliştirir, dünya ve ahiret dengesini sağlar ve toplum üzerinde de müreffeh, huzurlu bir toplum oluşmasına da katkı sağlar. Cenab-ı Allah bizleri dünyada ahiretini kazanan ve ahirette de cennet ve cemaliyle müşerref olan kulların arasına ilhak eylesin. Rabbim dünyasını ahiretine tercih edenlerden değil de ahireti dünyaya tercih eden kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.